Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Arkadaşlar e, spoilerler geldi, shorts'ta atmıştım. Ama arkadaşlar benim cihazım ara sıra video atabiliyor. O yüzden çok nadir atabiliyorum videoyu. Arkadaşlar e, ve bir şey demek istiyorum size. E, spoilerler gelmişti ya. E, Ben arkadaşlar şu paket gider diye çok korkmuştum. Çünkü daha alamadım. İşte bu paket gider diye çok korkmuştum ama gitmemiş, çok sevindim. Ve arkadaşlar ilk önce pet potumuzu açalım. Şimdi e, evime ışınlanacağım. Bu arada dünyamız boş diyecektim ama doldu yani. Tamam, şimdi açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Açalım. Arkadaşlar kara kedi bende vardı. Tekrar çıkması çok güzel oldu. Göstereyim size. Belki Joker Sağlıklı olsa birleştireyim. İşte burada. Burada. Bende bu vardı. Şimdi aynı olmuş. Çok güzel. Ve arkadaşlar ben parti çekilişini hala yapamadım arkadaşlar. Çünkü sadece bir katılımcımız var. O kişiyi de hemen göstereyim size. Yeni hesap. Neyse şimdi arkadaşlar beni takip ediyordu. Ee, bir bu arkadaşımız katılmıştı. Bir de benim kız kardeşim sekiz sekiz yirmi iki katılacaktı. Ben onun cihazından yorum yazmıştım. Ama nasıl olduysa artık e, ona ulaşamadım. Yani onun yorumu çıkmadı. Şimdi o zaman arkadaşlar öncelikle Monster'lar oynayalım. Bu arada arkadaşlar size tuttuğum bir tane balığı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunun büyüklüğü şaka mı? Yani bu kadar büyük boyut balık e, hayatımda ilk defa görüyorum ben. Hadi arkadaşlar toplumda bir şey paylaştım. Yakında bu paketi alacağım diye. Onun için para biriktirmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar kafamdaki tercihimi nerede aldığımı göstereceğim. Burada e, çıkartmalar bölümüne tıklıyorsunuz. Ama ondan önce canavar laboratuvarı oynamanız lazım. Sonra burada parti şapkası var. Parti şapkasını tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, senden korkmuyorum yazıyor. E, Mantikora kendiniz yakalanmanız lazım. Yani Mantikora size yaklaşırken Dans etmeniz lazım. O şekilde yakalayabilirsiniz. Yani o çıkartmayı açabilirsiniz. Arkadaşlar çıkartmayı açtığımda ben ilk başta tacın gelmediğini gördüm. Sonra biraz endişelenmiştim. Ama arkadaşlar e, bin lirayla alınıyormuş. Yani e, şuradan giriyormuşuz taç yerine. Şurada bir yerde çıkıyormuş yani bin T L diye. Tabii oyun parası da. O zaman şimdi canavar laboratuvarından gidiyorum. İnşallah tek olurum oyunda. Tek olmak çok eğlenceli benim için. Yani daha önce hiç tek olmadım ama olmak istiyorum yani. Bu arada arkadaşlar bir sürü bug yapmıştım. Benim yoğun hesabıma da bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kar-, e, şu an hasta olduğum için kardeşimle aynı odada değiliz. Ve o oyunda da değil yani. Onu söylemeyi unuttum. O yüzden o oyunda değil şu anda. Belki birazdan videoyu durdurup çağırabilirim. Arkadaşlar bir önceki videomda cihazımın şarjı bitmişti. O yüzden e, tam yapamamıştım videoyu. Ama ben gene de paylaşmıştım. Çünkü videonun bitimine doğru cihazımın şarjı bitmişti. Burada olabilir. Evet, burada var. Arkadaşlar ben birkaçının e, yerini ezberlediğim için kolayca bulabiliyorum. Hani her oyunda değişiyor ya yerleri. Ama her değişen yerleri ben bulmaya alıştım artık. Bakın, ağzıma bakın. Çok tatlı. Neyse şimdi buradan gidiyoruz. Ah. Arkadaşlar biz bence bu oyunu kazandık. Yani öyle tahmin ediyorum çünkü. Ee, arkadaşlar orada orada. Kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar burada e, takipçim dediğim yani iki tane video atmıştım. Shorts videosu. Takipçimle bir, bir günüm diye o Elif X X Elif X X X benim sınıf arkadaşım oluyor arkadaşlar. Onunla da takas yapmıştık. Çok teşekkürler. Arkadaşlar bir de X X X Ece diye biriyle yapmıştık.
O video da çok güzel oldu. Arkadaşlar ama onunla takas yapamadım. Yani istek attım ama kabul etmedi. O yüzden onu takas yapamamıştım. Evet, son kitapta bende. Ay, yanlış yazmışım ya. Ama arkadaşlar isteğimi kabul etseydi eğer e, onunla da takas yapardım. Tabii ki ayırmıştık biz. Ah, Allah belanı versin. Tehlikede olan birini izlemeye çalışıyorum bunu. Evet. Benim kaybettiğim kitabı buldu şükür. Ah. O da ölmüş arkadaşlar. O zaman bunu izleyelim. Yiğit Ali. Nasıl isim o ya? Ve arkadaşlar bir tek o kalmış oyunda. Ben ben izleyelim. Ya öyle durma ya. Oyunu kaybedeceğiz. Allah aşkına ya. Arkadaşlar bu arada bu Manticore'un tipi çok tatlı. Çok sevimli ve o Yiğit Ali dediğimiz kişi de ölmemiş ama hareket de etmiyor galiba. O şimdi ben bulamıyorum. Nerede? Şu tuşlara basıyorum, o da çalışmıyor. Ama oyundan çıkarsa yandık yani. Arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar bu canavar films gibi gülüyor. Çok saçma. Ama çok tatlı. Arkadaşlar. Ve şimdi tam bug yapacağız. Uy. Tip. Tipsiz. Çok tatlı ya. Bakalım hangi arkadaşım önermiş. Ne, e, evet, sınıf arkadaşlarımdan hiçbir oyunda değil. O zaman bug'ımızı yapalım. Burada bisikleti alıyorsunuz. Çok yavaşça gidiyoruz. Ama giderken bir yandan da bu tuşa sıkıyoruz. Bakın şimdi suya düşeceğim. Şimdi arkadaşlar da bu tuşa ve bu tuşa aynı anda basıyoruz. Birkaç kez olmadı arkadaşlar. Ama ben size bu bug'ın halini göstereyim şimdi. Ben paylaşmıştım çünkü. Bakın. Bakın şimdi. Bu kız kardeşim böyle. Bakalım şimdi başka ee... <laughs> Arkadaşlar ben adminin geri dönmesine çok sevindim. Buraya gidelim. Arkadaşlar birkaç gün önce video çekmeyi denedim ama çekememiştim. Keşke çekebilseydim. Neyse şimdi size evimi göstereyim. Evlerim şu şekilde. Daha başka yeni bir ev almadım. Ama Hello Kitty'nin evini almak istiyorum yani. Eski Hello Kitty'nin tabi. Şimdi burası salon arkadaşlar. Burada bana televizyon çıkmıştı bu arada. Bunu seçelim. Bunu yaptım. Arkadaş, arkadaşlar biraz önce odaya kardeşim girdi. O da oyuna girecek şimdi. Yani geliyor odayı çat diye açıyor kapıyı. Gelecek. Arkadaşlar kardeşim gene odaya girip çıkıyor. Burayı göstermiştim sanki. Öyle hatırlıyorum. Bizim misafir odası ama ben bir yandan işte burada çalışıyorum. Çalıştığım alan burası mutfak. Şuraya da banyo yaptım. İki tane neden e, klozet <laughs> koydum onu bilmiyorum. Neyse şimdi çıkalım. Ve ne yapacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Bu gerçek mi değil bu arada. Zaten hep belli. Bakalım işte kız kardeşim. Burada ona da istek atabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben Prenses Elena'da, pardon Prenses Elena değil de hani bence dünya çok harika bir yer diye bir şarkı var ya, ben onunla akım yapmıştım. Ama yanlış yapmıştım. Bu yüzden o videoyu kaldırabilirim. Tekrar yenisini çekebilirim. Bu arkadaşlar sizden istediğim bir şey var. Ee, YouTube'a P K X'de videoları yazınca benim videom çıkıyor mu? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Burada yorumlar kapalıysa e, shorts videolarımdan birinin şeyine de koyabilirsiniz. Evet. Ama yani e, söyleyeyim, tamam mı? E, bir de arkadaşlar şimdi P K X'de bu yeni gelen güncellemede gelecek spoiler'ı ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar su içtim ben. Arkadaşlar e, şimdi burada dur onayalım.
Neyse. Burada çıkalım. Ah. Arkadaşlar ateşim var. Çok şeyim. Ama hasta size video çekiyorum. Evet, Ponçik Play'i destekliyoruz. Niye olmuyor? Aa. Herhalde arkadaşlar I'dan dolayı Ponçik Play'de e, şey demişti. Bizim şeyimizi yazdığınızda I yazın demişti. Ponçik Play yazan bu sefer oldu herhalde. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar oyun bug'ı girdi. Ben girip evet arkadaşlar girdim. Bu sefer evet, bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar yemek vakti, o yüzden e, ben şimdi videoyu kapatmak zorunda kalacağım. E, kanalıma e, abone olduysanız, like'larınızı da attıysanız bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın.